Herkese selamlar, ben Ozan. Bugün sizlere Pak Utility modunu nasıl kullanabileceğinizi anlatacağım. Öncelikle bu modu veya modları nasıl kuracağınızı bilmiyorsanız eğer şu anda sağ yukarıdan çıkmış olan videoyu izlemeye gidin. Mod kurulum kısmını izledikten sonra bu videoya geri dönebilirsiniz. Aslında ben o videoda da Pak Utility'yi anlatıyorum ama birçok kişi eski videoları izlemeyi sevmediği için bugün tekrardan yenisini çekiyorum. Öncelikle Pak Utility'yi kurduğunuzu varsayaraktan devam edeceğim bu anlatıma ve sağdan devam edeceğim. Ünlem ile başlıyor Pak Utility'nin kullanımı. God dediğiniz zaman İngilizce'de tanrı anlamına geliyor. Bu sizin hasar almamanızı ve canınızı fulllemenize olanak sağlıyor. Disabled dediği zaman devre dışı bıraktığı anlamına geliyor. Enabled dediği zaman aktifleştirdiği anlamına geliyor. Ünlem heal ise ben God'ı açmak istemiyorum, sadece canımı fulllemek istiyorum diyorsan sol aşağıda bulunan barı fullleyen bir kod. Bu enabled veya herhangi bir şey demiyor, direkt yapıyor. Ünlem no power ise disabled diyor çünkü açıktı bende. Ünlem no power ise arkadaşlar bir makinenin çalışması için herhangi bir elektriğe ihtiyaç duymaması anlamına geliyor. Mesela ben buraya alternatif çubuk diyorum. Hatta şöyle yapalım. Demir levha diyelim. Mesela hemen bir koddan daha bahsedeyim. Ünlem give. Ünlem give demir külçe 1200 yazdım. 1200 tane demir külçe verdi. Demir külçeyi buraya koydum. Hani güç yok diyor ya şu anda çalışmıyor. Ozancım hani gücü gerek yoktu diyorsun. Sadece bunu bir tane şeye bağlaman gerekiyor. Elektriğe bağlaman gerekiyor ve burada herhangi bir elektrik üreten kaynak olmamasına rağmen üretmeye başlıyor. No power bu şekilde çalışıyor. No power'ı kapattığım andan itibaren bu makine duracak bu şekilde. Bunun creative power diye bir kodu da var ama yazması çok uzun sürüyor. O yüzden no power yazmak en mantıklısı. İkisi de aynı işlevi görüyor. No cost ise arkadaşlar bu da açık bende. Tekrar yazacağım. No cost, cost maliyet demek. Mesela bunun maliyeti 2 tane demir levha, 8 tane de kablo ya. Ben bunu harcamadan koymak istiyorsam eğer no cost diyorum ve o şekilde koyuyor. Yani envanterinde bu itemlerin olmadığını varsayalım. Çöpe atayım, kabloyu da atayım, Reinforced Iron Plate'i de atayım. Bakın Reinforced Iron Plate yok bende. Ünlem no cost'u açıyorum. Bakın yerleştirebiliyorum. No cost bu şekilde çalışıyor. Şimdi bir de TP var. Ünlem TP save Ozan diye bir save noktası oluşturdum. Burası Ozan oldu, tamam mı? Oraya Ozan dedim. Ünlem TP Ozan dersem eğer beni oraya atıyor bakın. Direkt buraya attı beni. Eğer ben bu noktayı silmek istersem TP teleport demek bu arada. Işınlanmak demek. Delete silmek. Delete Ozan dediğim zaman bir daha buraya ışınlanamaz hale geldim. TP Ozan dediğimde could not find teleport location with name Ozan. Bu isimli bir teleport lokasyonu bulamadım diyor. TP bu şekilde. Şimdi Fly 1, Fly 2, Fly 3 yayınlarda en çok sorulan kısma gelelim. Arkadaşlar normalde oyunda Fly yazdığınız zaman uçabiliyorsunuz, tamam mı? Bu bir bilgi. Ama siz büyük ihtimalle Fly medium, Fly fast, Fly slow gibi kodları yazarak uçuyorsunuz. Eğer bunları biliyorsanız. Bazı kişiler bunları da bilmiyor. Bunları ayarlamak için ESC'ye basıyorsunuz. Sol aşağıdan mod configs kısmına geliyorsunuz. Burada utility mod kısmına bastığınızda önünüze gelen bu ekranda Fly Speeds diye bir ekran göreceksiniz. Zaten başka hiçbir şey yok burada. Bakın şimdi burada isim diyor. Bu ünlem fly yazdıktan sonra nasıl anacağınız anlamına geliyor. Mesela bu sizde slow, şu sizde medium, şu sizde fast, şu da insane olarak gelecektir. Ben bunları 1, 2, fast'ı 3, insane'i de 4 olarak ayarlıyorum ve hızlarına dokunmuyorum. Yani bence hızlarına dokunmayın. Çünkü 1000'in üzerine çıkmak, 100'ün üzerine çıkmak çok böyle kullanacağınız şeyler değiller. Sprint multiplier da şu demek, koşu hızınızı ayarlıyor. Yani Hiç gerek yok. Bunu şu üçüncü satıra hiç dokunmayın. İkinci speed'e dokunun, isme dokunun. 1, 2, 3, 4 yapın. Sebebi de şu. Fly 1 diyerek hemen hızınızı slow'a, fly 2 diyerek hızınızı hemen 2'ye, fly 3 diyerek hemen hızlıya, fly 4 diyerek de en yüksek olanına bakın. Shift'e bastığımda daha hızlı gidiyor. Shift'e bastığımda daha hızlı gidiyor. Hani çarpıyor o hızı. O multiplier dediği şey o. Yani mod configs'teki utility mod. İşte speed'in normalde 5, 5 çarpı 3 yapıyor, 15 falan yapıyor gibi düşünebilirsiniz. Yani bu şekilde çalışıyor aşağı yukarı. Şimdi mesela ben oynanış serisinde arkadaşlar şey yapıyorum. Pak Utility modunu aktif bir şekilde kullanıyorum. Ama bunu neden kullandığımı söyleyeyim. Şimdi fly'ı bir kapatacağım. Oyunda özellikle ağaçlar gibi bazı objelerin içinde sıkışabiliyorsunuz. Ve mesela böyle burada bir yerde sıkıştığınızı varsayalım ve sadece yeniden doğarak bunu çözebiliyorsunuz. Tamam mı? Buraya tekrardan gelip kutunuzu almanız gerekecek. Ben de bununla uğraşmak istemediğim için noclip komutunu kullanıyorum. Noclip eşyaların içinden geçmenize olanak sağlıyor ama bunu fly ile kombinasyonlamanız lazım. Fly'ı açtıktan sonra noclip'i kullanırsanız eğer bakın şimdi. Bakın ürünün içinden geçebiliyorum. Ünlem fly'ı kapatırsam havada beni asılı bırakıyor, hareket edemiyorum. Çünkü noclip'i kapatmam lazım. Yoksa sürekli aşağı doğru düşerim. Bu kadar. Yani Pak Utility'nin en kullanışlı özellikleri bunlar. Bir şeyi atladığımı düşünmüyorum. Ünlem give komutunu oyunu hangi dilde oynuyorsanız ürünün ismini o dilde yazmalısınız. Mesela iron plate desem no item with name iron plate found. Yani bu isimle herhangi bir eşya bulunamadı diyor. Çünkü ben oyunu şu anda Türkçe oynuyorum. Ünlem give demir L yazsam 12 desem bakın opsiyonları verdi. Demir L ile başlayan opsiyonları verdi. Güçlendirilmiş demir levha, bir de demir levha var diyor. Ünlem give güçlendirilmiş D 12 desem hemen güçlendirilmiş demir levhayı verir. Çünkü başka o isimde bulunan bir ürün yok. Bu kadar. Eğer bu modu sevdiyseniz ve bu mod gibi farklı modları da tanıttığım videoları izlemek isterseniz soldan çıkan oynatma listesine gidebilir. Oradaki mod tanıtım videolarını izleyebilirsiniz. Veya da sağdaki videoyu izlemeye gidebilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bye bye.